Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır hayatınızda. Burçlara özel tarot açılımı videomuzda, bu videoda Balık burcuna özel tarot açılımımızı yapıyor olacağız. Bakalım Ekim ayı içerisinde balık burçlarını neler bekliyor? Bununla ilgili açılımımıza başlıyoruz ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlar arkadaşlar. Bireysel ve özel danışmanlık almak isteyen kişiler sitemizi ziyaret ederek danışmanlık alabilirler. Ve bakalım sevgili balıklar Ekim ayı içerisinde sizleri neler bekliyor? Çok güzel açıldı. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle şunu söylemek isterim sevgili balıklar. Birkaç aydır özellikle 9 vadedir, 9 hafta olabilir, 9 ay olabilir. Yaşadığınız sorunlu evrenin özellikle bir sorun olabilir ya da inişli çıkışlı bazı sorunlar olabilir sevgili balıklar. Bununla ilgili artık bu evreyi geride bıraktığınız ve bir artış dönemine geçtiğiniz, bir yükseliş dönemine geçtiğiniz süreçte olduğunuzu görüyorum. Bu konu özellikle bu benim hakkımdı dediğiniz bir şeyle ilgili olabilir. Yani hani başarıyı elde etmekle ilgili uzun süredir emek verdiğiniz bir konu belki başkasına verildi. Belki başkasına verilmesi haksızlığa uğradığınızı hani hissetmenize neden oldu. Ama artık Ekim ayında bu konuyla ilgili o iş düzelmese bile ya da o konu düzelmese bile bu alanla ilgili yaşadığınız sıkıntılı evre geride kalıyor ve siz kendinize yepyeni güzel bir başlangıç adımı atıyorsunuz. Böyle bir adım yaratıyorsunuz sevgili balıklar. Ve bu benim hakkımdı, ben burada haksızlığa uğradığım dediğiniz konu her neyse o konunun yarattığı, üzerinize yarattığı sorunlar geride bırakıyor. Ekim ayın geride kalıyor. Ekim ayında tamamen bunu geride bırakıp yepyeni bir sayfa açıyoruz. Ve bu açtığımız yeni sayfa gerçekten bereketli ve bolluk bereketin gerçekten hani beklediğinizin de üzerinde olduğu, belki manevi anlamda gerçekten çok iyi hissettirecek bir adım olacak bu sizin için. Belki de kazançla ilgili beklediğinizin de üstünde kazanç elde edebileceğiniz yeni bir sayfa olacak. Bu konuyla ilgili zaten neyi nasıl yapmanız gerektiğini de biliyorsunuz ve hırslısınız. Hırsla böyle hani rekabet etmekten kaçmadan savaşma ruhunu artık elimize alarak adımlar atacağız sevgili balıklar. Çünkü zaten ne olmuştu? Hakkımızı bir başkasına devretmiştik ya da hani haksızlığa uğradığımızı fark edip artık harekete geçme enerjisi yaratmıştık ve bu hareketten de vazgeçmeyeceğiz. Hırslı bir şekilde, ay konuşamadım. Hırslı bir şekilde Bu konuyla ilgili adımlarımızı, gücümüzü ortaya koyarak hak ettiğimiz şeyi almakla ilgili artık gereken adımları atacağımızı ve bu adımların da gerçekten bereket, hayatımıza bereket getireceği, kazanç getireceği, yükseliş getireceği bir evreye girdiğimizi söyleyebiliriz sevgili balıklar. Bakalım rehberlik kartımız peki bizler için ne vaat ediyor, ne veriyor bu ay? Diyor ki içsel bilgelik sevgili balıklar. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgeliğine güven ve gecikmeden yapman gerekeni yap. Ne kadar da uyumlu çıktı yine burada diğer kartlarımızla. Ne yapman gerektiğini biliyorsun çünkü geçmişte yaşadığın şeylerden ders aldın. Neydi? Hakkımızı başkasına vermiştik ya da haksızlığa uğramıştık. Artık bunu fark ettik. Bu yaşadığımız olumsuz deneyim bize ne yapmamız gerektiğini öğreten bir deneyim oldu. O yüzden artık bu adımları atarken buradan aldığımız, öğrendiğimiz bilgilerle içsel bilgeliğimize de güvenerek gecikmeden yapmamız gerekeni yapmak üzere harekete geçiyoruz. Zaten burada da bu kartımız çıkmıştı ve <clears throat> rehberlik kartımız da bu konuyla ilgili evet doğru zamandasın, ne yapman gerektiğini artık biliyorsun ve bunu artık geciktirmeden yapabilirsin şeklinde yolumuzu aydınlatan bir enerji verdi. Evet sevgili balıklar, <clears throat> çok pardon. Ekim ayı içerisinde bizleri neler bekliyor diye baktığımızda aldığımız enerjiler bu yöndeydi. Umarım faydalı bir danışmanlık olmuştur sizler için. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Kocaman sevgiler. Hoşça kalın.